Sayın Başkanım ve ekibine, buraya gelen bütün arkadaşlara, Sayın Meclis üyelerine teşekkür ediyorum.
Daha önce belde belediyesi olan Huzurkent olarak bilinen bölgedeyiz. Beş tane mahallemiz var. Huzurkent beldemizden beş mahalle oluştu. Bugün inşallah bu beldelerimizden, mahallelerimizin hepsini ziyaret edeceğiz. Adnan Menderes'te muhtarımızla beraber e, hem esnafı ziyaret edeceğiz, hem sokaklara gideceğiz, hem Huzurkent'te oturan, Adnan Menderes'te oturan vatandaşlarımızla sohbet etme imkanı bulmuş oluyoruz. Bu da bize şunu sağlıyor: şehrimize, beldemize, ilçemize, mahallelerimize hakim olmamızı sağlıyor. Bir şeylerin yapılıp yapılmadığını gözümüzle görüyoruz ve e, sorunları yerinde tespit ediyoruz.
Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.